Merhaba beyler, videoya hoş geldiniz. Size bugün lafı dolandırmadan doğrudan konuşacağım. 60 yaş üstü birçok erkeğin içten içe bildiği ama itiraf etmekte zorlandığı bir gerçek var. İlişkiler eskisi kadar hızlı, vücut eskisi kadar tepkili değil. Ama esas sorun bu değişim değil. Asıl sorun bizim bu değişime nasıl cevap verdiğimiz. Birçoğumuz susuyor, konuyu geçiştiriyor ya da daha kötüsü bunu normal sanıyor. Ben böyle düşünmüyorum. Zayıflayan kan dolaşımı, artan yorgunluk, azalan fiziksel heyecan. Bunların hepsi bedenin yardım çağrılarıdır. İlaçlardan, süslü takviyelerden bahsetmeyeceğim. Gerçek, doğal beslenmeden bahsedeceğim. Bugün size tıbbi araştırmalarla desteklenen 10 özel meyveyi tanıtacağım. Bu meyveler kan dolaşımını artırır, cinsel tepkileri güçlendirir, yaş aldıkça özgüveninizi tazeler. Ve bunu tek bir hap bile kullanmadan yapabilirsiniz. Her şeyi değiştirmeyi istemiyorum. Sadece dinlemenizi, gerçekte ne olup bittiğini anlamanızı ve en az bir meyveyi bugün hayatınıza katmanızı istiyorum. Devam etmeden önce küçük bir ricam var. Bu videoyu nereden izliyorsunuz? Güneşli bir Antalya mı yoksa soğuk bir Erzurum'dan mı? Aşağıya yorum bırakın. Türkiye çapında bize katılan herkese gerçekten minnettarım. Eğer böyle içerikleri faydalı buluyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki videolarda 60 yaş sonrası erkek sağlığına özel daha güçlü çözümler paylaşacağım. Şimdi bugünün esas konusuna geçelim. Neden bu basit meyveler kan dolaşımını ve erkek sağlığını bu kadar etkiliyor? Bunun cevabı nitrik oksit denilen mucizevi bir molekülde gizli. Hemen oradan başlayalım. Erkeklerde cinsel fonksiyonun temelinde ne var? Doğru, kan dolaşımı. Özellikle ereksiyonun oluşumu, devamı ve uyarılma hissi tamamen kan damarlarının çalışmasına bağlıdır. Gençken damarlar elastik, sinyallere hızlı tepki verir. Vücut bolca nitrik oksit üretir. Bu molekül damarların gevşemesini, kanın daha rahat akmasını sağlar. Ama 60 yaş sonrasında işler değişir. Vücut artık eskisi kadar nitrik oksit üretemez. Damarlar sertleşir, iltihaplanır, esnekliğini kaybeder. Sonuç ne olur? Cinsel bölgeye giden kan azalır. Ereksiyonlar gecikir ya da tam sertlik sağlanamaz. Uyarılma düşer. Çünkü cinsel sinirler bile düzenli kan akışına ihtiyaç duyar. Sadece cinsellik de etkilenmez. Zayıflayan dolaşım tüm sistemi vurur. Sinirler, kalp, hormonlar, yorgunluk artar, istek azalır, uyku bozulur, testosteron seviyeleri düşer. Üstelik farkında bile olmadan. İyi haber şu.
Bu süreci tersine çevirmek mümkün. Üstelik ilaçsız, doğru meyvelerle. Bazı meyveler vücudun nitrik oksit üretimini doğal şekilde artırır. Damarları yumuşatır, iltihabı azaltır, kanı genital bölgelere taşır. Şimdi bu meyveleri tam hedeflerine göre gruplandırarak anlatacağım. İlk grup, nitrik oksit üretimini tetikleyen meyveler. Bu molekül damarları gevşetir, kanın daha rahat akmasını sağlar. 60 yaş sonrası nitrik oksit azalır. Çözüm mü? İki mucizevi meyve. Nar ve karpuz. Nar polifenoller açısından zengindir. Bu doğal bileşikler nitrik oksit üretimini artırır. Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, nar suyunun nitrik oksit seviyesini %30'a kadar artırabileceğini gösterdi. Sonuç, daha iyi ereksiyonlar, daha sağlıklı damarlar. Karpuz ise sitrulin içerir. Bu amino asit vücutta arginine dönüşür, sonra da nitrik okside. Texas A ve M Üniversitesi araştırmasına göre karpuzdaki sitrulin etkisi bazı damar genişletici ilaçlara benziyor. Ama tamamen doğal, güvenli bir şekilde. Nar ve karpuzu öğleden sonra bir smoothie yaparak karıştırabilirsiniz. Uygun fiyatlı, lezzetli ve etkili bir destek. İkinci grup. İltihabı azaltıp damar esnekliğini artıran meyveler. Kronik damar iltihabı cinsel bölgeye kan akışını sınırlar. Çözüm: antiinflamatuar meyveler. Burada iki yıldızımız var. Yaban mersini ve çilek. Yaban mersini antosiyaninler açısından zengindir. Maine Üniversitesi araştırması, yabani yaban mersininin damar iç yüzeyini iyileştirdiğini kanıtladı. Sonuç: daha iyi kan akışı, daha güçlü cinsel tepkiler. Çilek ise ellajik asit ve C vitamini kaynağıdır. Bu bileşenler kolajen üretimini destekler. Kolajen, damarların esnek kalmasını sağlar. Damarlar yumuşak olursa ereksiyonlar da doğal olur. Bu meyveleri sabah yulaf ezmesinin üstüne serpebilir, yoğurda karıştırabilir ya da hafif bir tatlı olarak yiyebilirsiniz. Hem tatlılar hem işe yararlar. Buraya kadar geldiyseniz sağlığınıza ciddi şekilde önem veriyorsunuz demektir. Lütfen aşağıya 3 yazın. Hala burada olduğunuzu bileyim. Üçüncü grup, tansiyonu dengeleyen ve damar iç yüzeyini koruyan meyveler. Yüksek tansiyon ve damar hasarı sessizce cinsel sağlığı yok eder. Bu iki düşmanı yenmek için devreye şu iki meyve giriyor. Kivi ve kırmızı üzüm. Oslo Üniversitesi araştırması günde 3 kivi yemenin sistolik tansiyonu ciddi şekilde düşürebileceğini gösterdi. Kivi, Damar duvarlarını yumuşatıyor, C vitamini ile kolajeni destekliyor. Kırmızı üzümler, özellikle ince kabuklu olanlar, resveratrol deposudur. Güney Florida Üniversitesi araştırmasına göre resveratrol damar içi kök hücreleri aktive ediyor, damarları gençleştiriyor. Sabah kiviyi kahvaltıda, öğleden sonra bir avuç kırmızı üzümü atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Damarlarınız ve kalbiniz size teşekkür edecek. Dördüncü grup. Damar esnekliğini geri kazandıran meyveler. 60 yaş sonrası damarlar esnekliğini kaybeder. Kan akışı azalır. Çözüm. Elma ve avokado. Elma kercetin içerir. Bu güçlü antiinflamatuar madde damar iç yüzeyini korur, nitrik oksit sinyallerine daha iyi yanıt verir. Reading Üniversitesi araştırması bunu doğruladı. Avokado ise tekli doymamış yağlar ve potasyum kaynağıdır. Penn State araştırmasına göre avokado kötü kolesterolü azaltır, damarları korur. Potasyum damar düz kaslarını gevşetir, kan akışını artırır. Elmayı sabah atıştırmalık yapın. Avokadoyu salatalara, tosta, smoothie'ye ekleyin. Bu ikili damar sağlığınızın garantisidir. Buraya kadar geldiyseniz ve bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bu tür içerikleri üretmem için bana güç veriyor. 5. grup. Oksidatif yaşlanmayı yavaşlatan meyveler. Vücuttaki oksidasyon doğal bir süreçtir. Ama fazla olursa damarları yıpratır. Sonuç: düşen kan akışı, artan plaklar, cinsel fonksiyon kaybı. Bu süreci yavaşlatacak iki süper meyve var. Mango ve portakal. Mango A, C vitamini ve beta karoten açısından zengindir. Oklahoma State Üniversitesi çalışması mangonun kan dolaşımını ve damar esnekliğini artırdığını gösterdi. Portakal ise C vitamini ve hesperidin içerir. Reading Üniversitesi araştırmasına göre hesperidin damarları daha duyarlı hale getiriyor, kan akışını artırıyor. Mangoyu taze, smoothie ya da salatalarda kullanabilirsiniz. Portakalı dilim dilim yiyin, hazır paketli sulara güvenmeyin. Sevgili dostlarım, bugün 10 güçlü meyveyi tanıdık. Her biri erkek sağlığına farklı bir destek sağlıyor. Nar ve karpuz nitrik oksit üretimini artırıyor. Yaban mersini ve çilek damarları koruyor. Kivi ve kırmızı üzüm tansiyonu dengeliyor.
Elma ve avokado damar esnekliğini geri getiriyor. Mango ve portakal oksidatif yaşlanmayı yavaşlatıyor. Her gün hepsini yemeniz gerekmez. Sevdiğiniz 2-3 meyveyi seçin. Hayatınıza katın. Sabah bir elma, bir kivi. Öğlen bir avokadolu salata. Öğleden sonra bir avuç üzüm. Akşamüstü mangolu veya çilekli bir atıştırmalık. Değişimi bir gecede beklemeyin. Ama haftalar içinde enerjinizin, sağlığınızın, özgüveninizin değiştiğini göreceksiniz. Yalnızca cinsel sağlıkta değil, yaşam kalitenizde de. Bu içeriği faydalı bulduysanız yorumlarda başlayacağınız ilk meyveyi yazın ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü 60 yaş sonrası güç ve canlılık birlikte çıktığımız bir yolculuktur.